Karaman'da emekli öğretmen evinde hayatını kaybetmiş halde bulundu. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Karaman'ın İmaret Mahallesi'nde yalnız yaşayan 89 yaşındaki emekli öğretmen Duran Özker evinde yaşamını yitirmiş halde bulundu. Mahallede derin üzüntüye yol açan olay akşam saatlerinde 167. Sokakta bulunan 4 katlı bir apartmanın son katında yaşandı. Edinilen bilgilere göre uzun yıllar öğretmenlik yaptıktan sonra emekli olan Duran Özker'den birkaç gündür haber alamayan yakınları endişelenerek durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kapının çalınmasına rağmen açılmaması üzerine itfaiye ekipleri apartmanın son katındaki daireye merdivenli araç yardımıyla balkondan girdi. İçeri giren ekipler Özker'i evin içerisinde hareketsiz halde yerde buldu. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Özker'in birkaç gün önce hayatını kaybettiği tespit edildi. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Özker'in cenazesi kesin ölüm nedeninin belirlenebilmesi için otopsi yapılmak üzere Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna götürüldü. Çevredeki komşular Duran Özker'in sakin ve saygın bir kişiliğe sahip olduğunu, yıllarca öğretmenlik yaparak pek çok öğrencinin yetişmesine katkı sağladığını ifade etti. Mahalle sakinleri haberin ardından büyük bir üzüntü yaşadıklarını dile getirdi. Olayla ilgili polis ekiplerinin incelemelerinin devam ettiği öğrenildi. Özker'in kesin ölüm sebebi yapılacak otopsinin ardından netlik kazanacak. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak 100 binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.